Çevre izin ve lisans işlemleri. Tesislerin ve işletmelerin faaliyetleri sonucunda hava emisyonu, atık su deşarjı, tehlikeli madde deşarjı, çevresel gürültü, derin deniz deşarjı söz konusu ise tesis ve işletmeler çevre kanunu gereğince çevre izin belgeleri alması gerekmektedir. Eğer işletmeler atıkların geri kazanılması, atıkların toplanması ve bertarafı faaliyetlerini yürütmek istiyorlar ise çevre kanunu gereğince çevre lisansını alması gerekmektedir. Tesisler ve işletmeler çevre ve izin lisans süreçlerinde bünyelerinde çevre görevlisi çalıştırabilir veya bu hizmeti yetkilendirilmiş diğer kuruluşlardan alabilir. Bizler A G Çevre olarak çevre izin ve lisans sürecini sizinle beraber hızlı ve eksiksiz bir şekilde sürdürmekteyiz. Bu konuda amacımız çevre izin ve lisans belgelerinizi en kısa sürede size temin etmek ve faaliyetinizi sorunsuz bir şekilde devam etmenizi sağlamaktır. A G Çevre olarak sektördeki beş yılı aşkın tecrübemiz, profesyonel ekibimiz, bilgi ve birikimlerimiz ile Türkiye'nin önde gelen çevre danışmanlık firmalarından biriyiz. A G Çevre olarak İstanbul ve çevre iller başta olmak üzere tüm Türkiye'ye hizmet vermekteyiz. Çevre danışmanlık kapsamında sizlerin de çözüm ortağı olmaktan mutluluk duyarız.